Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Serap Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Çalışıyorum özel bir güzellik salonunda, masaj ağırlıklı.
Harika.
Onun dışında bir güzellik salonunda bulunabilecek birçok hizmet var. Resepsiyonist olarak orada görev yapıyorum.
Evet.
7. yılım. Aynı firma, 4 şubeden oluşan 10 yıllık bir firma.
Çok güzel.
Onun dışında 2 tane oğlum var.
Aa, Allah bağışlasın.
Biri 20, diğeri 27 yaşında. Büyüğümüz çiçeği burnunda evli.
Ah, tebrik ederim.
Yeni evli. Bir de kızım oldu, öyle diyelim.
Harika.
Onun dışında kitap okuyorum. Çok seviyorum araştırmayı, kitap okumayı.
Ne güzel.
Türkçe dili üzerine çok deneyimlerim oldu ama profesyonel anlamda bunu bir kitap çıkarmak ya da diğer şekilde deneyimlemedim henüz.
Hı. Ha, o kadar şey yapsanız yaparsınız gibi.
Evet, seviyorum. Evet, şiir falan yazdım belirli bir süre.
Çok güzel. Hı. Ne hoş.
Seviyorum sanatla ilgilenmeyi, öyle söyleyeyim.
Harika. Az önce gördünüz 8600 puanı geçmemiz gerekecek.
Hı hı. Evet, çok başarılıydı.
Evet. 12 harf var alabileceğimiz.
Tebrik ediyorum. Hı hı.
Az bir sayı değil 12. Yani bayağı yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Ama yine de tabii tedirgin edici bir puan olduğunu kabul etmemiz lazım 8600'ün. Biz normal insanlar <laughs> sizin için değil belki de. Siz yalnız mı geldiniz?
Estağfurullah. Yalnız geldim.
Harika. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Ve tüm çalışma arkadaşlarıma, çocuklarıma, herkese, beni seven, tanıyan, yarışmaya katılacağımı bilen herkese çok selam ediyorum.
Harika. Biz de selam ediyoruz efendim. İsmi geçen herkese.
Teşekkür ederim.
Şimdi başlayalım mı?
Başlayalım. Ben iyiyim.
Zaten rahatsınız zaten.
Okey. Hı hı.
Harika. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Dumanı ocaktan çekip havaya vermeye yarayan yol.
Baca.
Baca doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli bir sıfat bakalım. Argo'da uygun, elverişli yer anlamına gelen sözcük.
Harf alayım.
Aldık bir tane, durdurduk. Nokta noktaya yatmak.
Sota.
Sota doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tıptan geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Soğuk algınlığı olarak da bilinen viral üst solunum yolu enfeksiyonu. En basiti.
Nezle. Nezle.
Nezle doğru cevap. Beş harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım soruya. Sinemada doğal yolla elde edilemeyen ses veya görüntülerin dijital yöntemlerle gerçekleştirilmiş olanı.
Harf alayım.
Aldık bir tane. F.
Çok bildiğim bir şey ama hatırlayamıyorum.
Evet. Başına bir sesli harf koy.
A, O, O, E.
Hı?
Ses veya görüntü. Bir harf daha rica edeceğim.
Bir tane daha aldık. T.
Neden gelmedi?
Bazen olur o. Doğal yol.
Efekt.
Efekt doğru cevap.
Evet, burada olmak daha farklıymış kesinlikle.
Tabii. Alt harflere geçtik. Arapça kökenli bir sözcük hukuktan geliyor. Hukuk diyememişim gibi oldu. Hukuktan <laughs> geliyor sevgili izleyenler. Birinin geçindirmekle yükümlü olduğu kimselere mahkeme kararıyla bağlanan aylık.
Dilimin ucunda.
Tabii tabii.
Nafaka.
Nafaka doğru cevap. Altı harflerde ise hala Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Yaranma, iyi görünmeye çalışma anlamına gelen bir kelime.
Yaranma, iyi görünmeye çalışma.
Arapça kökenli nokta nokta etmek, etmemek falan diye kullanırız.
Bir harf alayım lütfen.
O tabii nokta noktası olmamak, nokta noktası olmak. Evet, sanki yok mu?
Yaranma. Bir harf daha rica edeyim.
Aa, bir tane daha aldık. D.
Yaranma, iyi görünmeye çalışma. Hiç sahip olmadığım bir şey bu. Yani şahsi anlamda o açıdan <laughs> zorlandım, onu demek istiyorum.
<laughs> İnşallah <laughs> sahip olduğunuz söyleriz.
Yaranma, iyi görünmeye çalışma.
Hiç nokta nokta etmemek.
Müdana.
Müdana doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Belli bir işin sağlanmasına yardım eden araçların uygun yerlere döşenmesi veya döşenen bu araçların tümü. Belirli bir işin.
Bir harf alayım.
Tabii ki çok basit düşünün. Soru karışık olmuş biraz. O yüzden kafanızı karıştırmaya çalışıyor editör. Belli bir işin sağlanmasına yardım eden araçların uygun yerlere döşenmesi.
Dekore etmek gibi mi düşünmem gerekiyor veya araçların tümü?
Daha daha döşenmiş düşünün.
Bir harf daha rica edeceğim.
Aldık bir tane daha. Başka vermem.
Ki
Nereler döşenir efendim?
ben süre açısından şey yapmayı öngördüm.
İyi yaptınız. İyi yaptınız.
Belli bir aracın yardım eden araç.
Nereler döşenir?
Evin içi,
Tamam. İlk döşenenler neler oraya?
binalar, eşyalar, mobilyalar,
Gitmeyin mobil, geri gelin. Bina yapı...
inşaat,
İşte biraz ilerleyin.
kaba inşaat, ince inşaat, Allah Allah.
Böyle bir
Bu
sistem olur hani. Mesela elinizi yıkayacaksınız, bir şey açtınız, ne açtınız?
tesisat.
Tesisat doğru cevap.
Evet, çok farklı düşünmek gerekiyor.
Tesisat doğru cevabı. 3000 puandayız Serap Hanım. Gayet iyi bir puan.
Teşekkür ederim.
Şimdiye kadar siz de 7 harf kullanmış oldunuz.
Hı hı.
Bundan sonra kullanabileceğiniz 5 harf daha var. Yalnız süre konusunda biraz sıkıntıdayız. 1 dakika 32 saniyemiz kaldı. Bence yetiştiririz ama hızlı olmamız gerektiğine şey yapalım yani ona özen gösterirsek iyi olur.
Gerek.
Ben zaten hatırlatacağım da yine de hani siz de böyle biraz hızlanalım diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Sıradaki cevabımız argo bir kelimeymiş. Gelsin bakalım. Genellikle yasa dışı işler yapmaya meyilli, külhanbeyi tavırlı kimseler için kullanılan argo bir tabir. Çok nokta nokta delikanlı deriz.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Aa, çok neydi? Külhanbeyli.
Genellikle yasa dışı işler yapmaya meyilli, külhanbeyi tavırlı kimseler için kullanılan argo bir tabir.
Baba yiğit olmaz.
Aslında şey çok böyle kullanırız yani. Çok nokta nokta bir delikanlı diye kullanırız.
Babacan sıkı
Değil değil, yok öyle değil.
argo. Için kullanılan argo.
Kadir İnanır'la Kartal Tibet'in filmi varmış böyle. Nokta nokta kardeşler.
Aa, evet, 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 evet. Bitirim.
Bitirim doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük. Yine tek kelime bakalım. Eski dilde sonsuzluk anlamına gelen kelime.
Ebediyet.
Ebediyet doğru cevap. Yine 8 harfli 2 adet yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Doğru, makul, mantıklı anlamına gelen bir sıfat.
Sıfat.
Evet.
Makul, mantıklı. Bir harf alayım lütfen.
Aldık efendim bir tane.
Akıllıca.
Akıllıca doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Bakalım nasıl sormuşuz. Gelişen teknoloji ve değişen normlarla birlikte ortaya çıkan çağın ruhunu yansıtan jenerasyon.
Harf alayım. Harf alayım. Gelişen teknoloji. Çıkanca. İki kelime.
İki kelime efendim. Gelişen teknoloji ve değişen normlarla birlikte ortaya çıkan çağın ruhunu yansıtan jenerasyon. Dikey düşünün. Ne güzel yerden geldi.
Evet. Nelik.
Çağın ruhunu yansıtan jenerasyon. Ne diyoruz ona çağın ruhunu yansıtıyorsa? Yeni nesil.
Yeni nesil çok kolay. Evet. Kısmet.
Gerçekten yüzlük yüzlük kuyruğunda ya. Olacak iş değil.
Oluyor bazen.
Aynen. 9 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir hedefe odaklanarak belirli bir sonuca ulaşmayı planlamak.
Hedeflemek.
Değil. Hedef var orada çünkü.
Ha, hedeflemek bir sonuca ulaşmayı planlamak.
Ama benzer bir kelime. Bir hedefe doğru gittiğiniz gibi bir nokta noktaya ulaşmak için de plan yaparsınız.
Menzil yok, hayır.
Hayır.
Bir hedefe odaklanıp bir sonuca ulaşmayı planlamak. Tasarlamak.
Gibi bir şey. Tasarlamak değil. Oraya ulaşmak için tasarlarsınız.
Hedefe varmak.
Hı, yani evet.
Hedef bir sonuca ulaşmayı planlamak.
Sizin mesela bir şey yapıyorsun falan. Amaçlamak olacaktı.
Amaçlamak. Bu da çok bilindik bir şey.
Gerçekten üst üste iki üzgün alkış yedik. 10 harflerdeyiz efendim. İki kelime istiyoruz. Bakalım bunu nasıl sorduk. Küçük eklem bacaklılar tarafından yapılan ipek örgülü ince lifli yapı.
Harf alayım. Harf alayım.
Küçük eklem bacaklılar. Küçük eklem bacaklı. İpek örgülü. Heh, evet.
Örümcek ağı.
Örümcek ağı doğru cevap. 10 harflilerde ve son sorudayız. İki kelime efendim istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor. Buyursunlar. Harcanmak, heba olmak, anlaşılmamak anlamına gelen bir söz dizisi.
Harf alayım.
Buyursunlar. Ü.
Heba olmak, anlaşılmamak anlamına gelen bir söz dizisi.
Evet.
Düçar olmak.
Üf, onu da bir ara soralım. Değil.
<laughs>
Heba olmak. Ya o kadar uğraştık bak. No.
İki kelime miydi?
İki kelime evet, mastarla bitiyor. O kadar uğraştık bak yap bütün emeklerimiz nokta nokta.
Sürüncemede kal, sürünmek, pür perişan olmadı.
Hayır. Hayır. Başka harf deneyin.
Tükenmek.
Değil efendim. İki kelime zaten.
Ha.
Yine çok basit bulacaksınız. Güme gitmek olacaktı.
Evet.
Düzgün alkışa doyduk vallahi sevgili izleyenler ve hiç hak etmediğimiz bir blokta doyduk.
Olsun, sağlık olsun.
Serap Hanım harika yarıştınız. 9 harfli ilk sorumuzla beraber ayağımız takıldı.
Evet, orada tökezlemeye başladım.
Ve bildiğiniz şeylerden. Hep başımıza geliyor bu, inanın. Ama bakacağız bakalım diğer 3 yarışmacı sizden daha düşük puan alırsa belki en iyi ikincilikten falan hafta finaline beraber gideriz.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür.
Hanımlar beyler, Serap Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.